Efendim merhabalar. İkinci konumuz olan modal konusuyla karşınızdayım. Bu videoda size modal nedir, ne değildir, nasıl kullanılır, neler vardır onlara bakacağız. Hazırsanız buyurun başlayalım hemen. Şimdi modal dediğimiz ifade ne? Bir kere ondan bir başlayalım. Modal'ı biz neyden bahsetmek için kullanıyoruz? İsteklerden, olasılıktan, yetenekten, çıkarımdan, tavsiyeden vesaire vesaire bahsetmek için kullanıyoruz. Bu neye ek geliyor Türkçe'de? Bu bizim kipler olarak kullandığımız ifadelere denk geliyor. Yani biz yukarıdaki ifadeleri anlatmak için Türkçe'de kip eklerini kullanıyoruz. İngilizce'de ise modal dediğimiz bu yapıları kullanıyoruz. Şimdi modallar neler? Onlara bir bakalım. Şimdi can bir kere bizim ana modallarımızdan biri. Can ne anlama geliyor? Can'in 4 tane farklı anlamı var. Birinci anlamı, en çok yaygın olan, sık kullanılan anlamı yetenek anlamı. Can'i biz yetenek anlamında kullanıyoruz. Mesela örnek cümle. One machine can do the work of 50 men. Yani bir makine 50 tane insanın işini yapabilir diye söylemişiz burada. Yani makinenin bunu yapma yeterliliği, bunu yapma yetkinliği vardır anlamında burada can'i kullanmışız yetenek bazında. İkinci anlamı request, yani istek anlamı. Bir şeyi isterken can yapısında yine kullanabiliyoruz. Mesela burada olduğu gibi. Can you please give me the ball? Yani topu lütfen bana verir misin diye de söylemiş olabilir. Burada da bir topu vermesi yönünde bir istekte bulunuyor çünkü. Possibility anlamı var. Possibility anlamı ise olasılık anlamına geliyor. Yani bir şeyin olup olmama ihtimalinden bahsediyor. Şimdi burada demiş ki it can be very difficult to understand. Yani bunu anlamak çok zor olabilir diye söylemiş. Belki de fizikten falan bahsediyor olabilir burada. Herkes için zorlu değil tabii ki. Olasılık anlamı veriyor çünkü burada bize. Yani olabilir de olmayabilir de. Anlaması çok zor olabilir, olmayabilir şeklinde olasılık anlamında da can'i kullanıyoruz. Onun dışında permission, yani izin anlamında da biz can yapısını kullanabiliyoruz. Mesela can I go out? En basit. Dışarı çıkabilir miyim? Yani sizden izin istiyorum şu anda şeklinde kullanılıyor can yapısı. Diğer modalımız may. May, might'ın kankisi. Bunlar genelde aynı anlamda kullanılıyor. Ama bizim şurada odak noktamız şu anda may. May nasıl kullanılıyor? Birinci anlamı olarak olasılık anlamında kullanılıyor ve daha yaygın kullanılır can'e göre. Şimdi olasılık anlamında may kullanılabiliyor. Mesela burada hemen örnek bir tane cümlemiz var. Science may set limits to knowledge. Yani bilim bilgiye limitler koyabilir. But should not set limits to imagination. Fakat o hayal gücümüze limit koymamalıdır diye söylemiş. O yüzden burada may yapısı olasılık anlamı vermiş. Yani diyor ki Bilim işte bilgimize sınır koyabilir diye söylüyor. Ama hayal gücümüze koymamalıdır şeklinde söylemiş. Buradaki may'in anlamı ebilir şeklinde olasılık. Yani koyabilir, koymayabilir. Burada bir şey var. Hani ikilem var. Olasılık durumu var. Zaten bu da Russell abimizin güzel bir sözüymüş. İkinci anlam olarak request anlamı var. Yani istek anlamı. Hocam peki bunun can'den ne farkı var? İstek anlamında şöyle bir fark var. Bu biraz daha formal bir dil. Yani formal ne demek? Resmi bir dil. İşte may I come in dersen hani içeri gelebilir miyim diye sormuş olursun. Ama biraz daha şöyle algılanır. Hani yüksek istirhamlarınızı savunarak içeri girebilir miyim gibi mesela. O şekilde aslında biraz daha o şekilde çağrışım yapıyor. Ama içeri girebilir miyim olarak da çevrimi var tabii ki. Şimdi could bizim için çok önemli bir ifade. Could'u biz iki anlamda kullanıyoruz. Birinci anlamı present possibility. Yani günümüzdeki olasılık anlamı. Şu anda yaşanan, present'ta yaşanan, zaten present dediğimiz şey günümüz anlamına geliyor. Present possibility günümüz olasılık. There could be some corruption in our society dersem eğer, şu anda bizim toplumumuzda birazcık yozlaşma olabilir diye söylüyorum. Yani olmayabilir. Bunun bir garantisi yok. Çünkü burada bir olasılık durumu var. Could ise burada olasılık anlamı katmış. Yani şunu bil. Could'u eğer present bir cümlede görüyorsan sen bileceksin ki bu olasılık anlamı veriyordur. İkinci anlamı ise past ability demek. Yani geçmiş yetenek anlamı verir. Peki o nasıl? Şu şekilde. When I was younger, ben daha gençken I could remember anything. Her şeyi hatırlayabiliyordum diye söylemiş. Yani o zamanlar yapabildiğim bir yetenek durumundan bahsediyorum. O zamanki bir yetkinliğimden bahsetmiş oluyorum. Burada da past ability anlamında could'un kullanımı vardır. Bizim için bu could'un iki kullanımı çok önemli. Yani cümle pastsa sen bunu geçmişteki yetenek olarak, present'sa günümüzdeki olasılık olarak değerlendirmen gerekiyor. Şimdi burada bir de must ifadesi var. Must 3 anlamda kullanılıyor. Obligation biraz daha zorunluluk anlamında kullanımı var. Mesela burada demişiz ki I must face with my darkness. Yani karanlığımla yüzleşmeliyim. Yani buna mecburum, buna zorundayım anlamında kullanılıyor. Zorunluluk anlamı olarak must kullanılabilir. Deduction anlamı vardır. Deduction dediğimiz şey ise çıkarım demektir. Yani bir durum var ve onun hakkında bir fikrin var ve bunun yüksek ihtimalle olduğunu düşünüyorsun. O da şu şekilde örnek cümlede. There must be life beyond our world. Yani dünyamızın ötesinde hayat var olmalıdır diye söylemişiz. Ama bu bir çıkarım. Yani bir kesinliği yok durumun. Olabilir.
Üçüncü anlam olarak strong advice, yani güçlü tavsiye olarak kullanımı var. Güçlü tavsiye ne? Kesinlikle yapman gereken şeylerden bahsederken bu şekilde kullanabiliriz. Mesela your back is getting worse. Yani senin sırtın gittikçe çok kötüye gidiyor. You must see a doctor. Yani sen kesinlikle bir doktor görmelisin, artık doktora git diye söylüyor. Yani burada tavsiye çok güçlü bir tavsiye. Bunu kesin yapman gerekiyor anlamında. Must'ın da 3 kullanımı var. Should ifadesi ise birinci anlam olarak tavsiye demek. Bir şey tavsiye ederken kullandığımız ifadeler. Burada ne demişiz peki? Life is something that everyone should try at least once. Yani hayat şöyle bir şeydir ki herkesin en az bir kere denemesi gerekir diye söylüyoruz. Yani burada herkesin hayatı denemesi gerektiğine dair bir tavsiyede bulunmuş oluyor cümle bize. İkinci anlam olarak ise necessity, yani gereklilik anlamı var. Burada demişiz ki I should study now because I have an exam tomorrow. Yani diyor ki yarın bir sınavım olduğu için benim şu an ders çalışmam gerekiyor. Ders çalışmam lazım şeklinde. Burada ne yapıyoruz? Should ifadesini gereklilik anlamında da kullanabiliyoruz. İki tane anlam var should'un. Şimdi semi-modal kısmına bakacak olursak biraz önceki baktıklarımız modals. Semi-modal'lar vardır bir de. Hocam semi-modal'la modal'ın arasında ne fark var? Şöyle bir fark var. Hemen şurada minik bir özetleyelim. Modal versus semi-modal diyelim. Semi-modal'ları biz şeye göre, zamana göre çekimleyebiliyoruz. Ama bunlarda öyle bir durum yok. Mesela biraz önce ne gördük? Can gördük, değil mi? Can'i geçmiş zamana vermek için bizim normalde İngilizce'de düzenli fiillerde nasıl geçmiş zaman getiriyorduk? Ed ekiyle. Sonra ed getiriyorduk. Veya burası must olsun. Tamam. Bunları geçmiş zamana göre çekimlemek istersem ne yapmam gerekiyor? Otomatik düz mantık düşünürsem bunun sonuna ed ekleyip bunun sonuna ed eklediğim zaman tamam olmuş olur gibi görünüyor. Ama şöyle bir durum var işte. Biraz önce gördüğümüz bütün modal'ların hiçbirinde böyle zamana göre çekim yapamıyoruz. Bunlar olduğu gibi kalıyor. Öteki taraftan ise semi modal'ları zamana göre çekimleyebiliyoruz. Mesela karşımıza birazdan gelecek. Hatta açalım. Be able to yapısı var. Be able to can'le aynı anlama geliyor aslında. Bu da bir yeterlilik anlamına geliyor. Yani yetkinlik, yetenek anlamına geliyor. Ve bunu present'a, past'a ve future'a göre çekimleyebiliyoruz biz. Nasıl yapıyoruz bunu? Şuradaki be ifadesi var ya. Bunu zamana göre çekimleyerek yapıyoruz. Mesela present'sa I am able to run fast. Yani ben hızlı koşabiliyorum şeklinde. Veya you are able to. Bu şuradaki ifade değişebilir. Bunu you yaparsam are olur. He yaparsam is olur şeklinde değişir. Burada ne yapıyorum? Present ise eğer ifadem Oradaki be fiilini am is are olarak çekimliyorum. Böyle şekilde de 3 zamana göre çekim yapabiliyorum. İşte semi modal bu. Zamana göre çekimlenebiliyor. Modal ise çekimlenemiyor. Aralarındaki fark bu. Mesela ilk başta ne dedik? Ben hızlı koşabilirim diye söyledik. İkinci past tarafına baktığımız zaman I was able to dance. Ben önceden dans edebiliyordum. Bunu söylüyor. Önceki yeterlilik yani. Önceki yeteneğinden bahsediyor. Geleceğe baktığımız zaman ise I will be able to speak different languages. Yani ben ileride farklı diller konuşabileceğim diye söylüyoruz. Bu da geleceğe yönelik bir yeterlilik anlamı veriyor. Peki hocam biraz önce biz ne gördük? Could yapısını gördük. Geçmişte yeterlilik anlamına geliyordu. Burada da was were able to dedin sen bize. Bu da o zaman aynı anlamda mı? Aslında aşağı yukarı aynı anlamda ama şöyle bir farkları var. Eğer ki sen bunları şey yapıyorsan, was were able to'yu kullanıyorsan manage to olarak bakacaksın olaya. Yani ben bunu kısa bir zaman aralığı olarak başardım şeklinde kullanman gerekiyor. Aralarındaki fark bu. Minik bir fark ama yine de ne olur ne olmaz bilmekte fayda var. Need to yapısı var. Need to ise gereklilik anlamına geliyor. Mesela burada demişiz ki Ferdi need to sing in order to be calm. Yani sakin kalmak için Ferdi'nin şarkı söylemesi lazım diye söylemişiz burada. Şuna gerekiyor. Şarkı söylemesi gerekiyor. Niye? Sakin kalmak için falan diye kullanıyoruz. Need to öyle. Bunu da present'a, past'a ve future'a göre çekimleyebiliyoruz. Mesela past versiyonunda da she needed to walk away as she felt so tired. Yani demişiz ki o çok yorgun hissettiği için gitmesi gerekti. Yani buradan uzaklaşması gerekti falan şeklinde kullanıyoruz. Burada ne yapıyorum? Past'a göre çekimlemiş oluyorum. Sonra ed getirdiğim zaman da past'a göre çekimlenmiş oluyor. Çünkü bu bir semi modal yani yarı modal. Zaten semi şu anlama geliyor. Biraz önce gördük. Semi modal diyorsam ben eğer bu ne anlama geliyor? Yarı modal. Hatta bu şeylerde de vardır. Mesela futbolu takip edenler varsa veya herhangi bir spor dalına semi final derler. Semi final ne? Yarı final. Buradaki mantık işte. Semi yarı anlamına geliyor. Şimdi ne dedik? Past versiyonuna baktık. Future versiyonuna da bakalım. Gelecek versiyonu nasıl oluyor? Humans will need to buy robots in future. Yani gelecekte robot satın almakları gerekecek diye söylüyoruz insanlar için. Bu şekilde de geleceğe yönelik şey yapabiliriz. Şimdi burada have to ifadesi var. Have to zorunluluk anlamı katıyor ifadeye. Mesela you have to suffer to be poet. Yani diyorum ki burada şair olmak için sen acı çekmen gerekiyor. Yani buna zorundasın, mecbursun anlamına getirmiş oluyoruz.
Past versiyonuna bakacak olursak bunu geçmişe götürmek için şuradaki have ifadesini had'e çevirmem gerekiyor. Bu böyle geçmiş yapılır bu. Mesela I had to cancel our meeting as my schedule was full. Yani benim takvimim çok dolu olduğu için toplantımızı iptal etmek zorunda kaldım diye söylüyoruz. Bu şekilde past'a götürebilirim bunu. Geleceğe yönelik nasıl götürebilirim? I will have to cut my hair when my military service time has come. Yani benim askerlik zamanım geldiği zaman, işte zorunlu askerlik hizmetim geldiği zaman saçımı kesmek zorunda kalacağım diye söylemiş oluyoruz burada. Peki hocam, şuna dikkat edelim. Biraz önce ne dedik? Have to zorunluluktur dedik. Bir de şöyle bir ifade var. Don't have to, bir de must ifadeleri var. Mustn't ifadeleri var. Şimdi bunların arasındaki fark ne? Şu. Don't have to'yu kullandığım zaman yapmak zorunda değilsin anlamı çıkar. You don't have to suffer to be poet. Mesela şair olmak için acı çekmek zorunda değilsin anlamı çıkar. Yapmak zorunda değilsin. Ama eğer ki ben mustn't yaparsam bunu, bu yasaklama anlamına gelir. Hocam o ne? Mesela şöyle. Şurayı çekelim. Diyelim ki you mustn't, sen, bu olmadı. Şuraya yazalım. You mustn't talk during class. Sen sınıf süresi boyunca, yani derste konuşmamalısın diye söylemiş oluyoruz. Burada mustn't'la don't have to'nun farkı bu. Mustn't yaptığım zaman yasaklama anlamı geliyor ama don't have to yapmak zorunda değilsin şeklinde karşımıza geliyor. Değil mi? Burada used to ifadesi var. Used to ise geçmiş alışkanlıklardan bahsederken kullandığımız bir ifade birinci anlam olarak. Used to'yu biz genelde geçmişle kullanıyoruz. Mesela she used to smoke a lot. Önceden çok fazla sigara içerdi diye söylüyorum. Ama ne anlıyorum buradan? Artık içmiyor. Yani geçmişte yönelik alışkanlıklardan bahsederken biz ne kullanıyoruz? Used to ifadesini kullanıyoruz. Bir de önceden devam eden fakat artık geçerli olmayan durumlardan bahsederken kullanıyoruz. Hemen örnek cümlesine bakalım. Demişiz ki burada I used to think that. Önceden şunu düşünürdüm diye söylüyor. Önceden şunu düşünürdüm ama artık düşünmüyorum. Fikrim değişti. Bu anlama geliyor. Ne düşünürmüşüz bakalım. The brain was the most wonderful organ in my body. Yani diyor ki vücudumdaki en güzel, o en iyi organın beynin olduğunu düşünürdüm eskiden. Daha sonra bunu bana kimin söylediğini anladım diye söylemiş mesela. Bu şekilde de önceden düşünürdüm fakat fark ettim artık düşünmüyorum şeklinde used to'yu kullanabiliyorum.
Şimdi be supposed to ise gereklilik, yani gerekir anlamında kullanıyoruz biz bunu. Present'ta nasıl kullanıyorum ben bunu? I am supposed to finish my school. Yani okulumu bitirmem gerekiyor diye söylemiş oluyorum burada. Yani gerekiyor ama şu şekilde, need to'dan farkı şu bunun. Bu biraz daha beklenti işi. Yani okulu bitirmem bekleniyor benden falan diye söylenir. Bir işin içinde beklenti varsa, başkaları tarafından size gönderilen beklenti varsa be supposed to'yu kullanıyoruz. Mesela I am supposed to finish my school. Okulu bitirmem gerekiyor. Okulu bitirmem bekleniyor benden şeklinde çıkar. Past'ta ise bunu I was supposed to read that book. Yani o kitabı okumalıydım. Okumam gerekiyordu. Benden beklenen oydu. Mesela hoca ödev vermişti ama ben yapmadım şeklinde karşımıza çıkıyor. Future'da ise, gelecek tarafında ise I will be supposed to gain a lot of money. Yani çok para kazanmam gerekecek. Benden çok para kazanmam beklenecek diye karşımıza çıkıyor bu supposed ifadesi. Ha, had better ifadesi var. Had better yapsan iyi olur anlamında. Yapsan iyi olur şeklinde biz burada had better ifadesini kullanıyoruz. Şunu düzeltelim. Şimdi demişiz ki burada you had better stop thinking that you are superior. Yani kendinin üstün olmayı düşünmeyi bırakırsan iyi olur. Yani kendini üstün görmeyi bırakırsan iyi olur diye söylemiş oluyoruz burada. Had better ise tavsiye anlamına geliyor. Advice gibi kullanılıyor. Yani tavsiye olarak kullanılıyor. Ve ne anlama geliyor? Yapsan iyi olur anlamına geliyor. Şimdi Perfect Modals bir sonraki videonun konusu olacak. Ona gelmeden önce hemen şunu da hatırlatmakta fayda var. Bir de bizim ought to diye bir ifademiz var. Ought to ise should'un aynısı. Should'la aralarında tek farkı var. Bunun zamana göre çekimlenebiliyor olması. Yani bunun bir semi-modal olması. Biraz önce anlattığım gibi bunlar zamana göre çekimleniyor. Bu should'un ise zamana göre çekimlenmeyip dümdirekt bir modal olması. Aralarındaki tek fark bu. Yoksa should gördüğün yere ne yapabilirsin? Ought to da yazabilirsin. O da tavsiye anlamına geliyor. Bu ikisi zaten birbirinin yerine kullanılır. Sadece ought to'nun zamana göre çekimlendiğini bilmeniz sizin için yeterli olacak. Şimdi bir sonraki videoda ise size Perfect Modal'ları işleyeceğiz. Şimdilik o videoya kadar görüşmek üzere diliyorum efendim. Esenlikle kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.